Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle beraber <clears throat> Knight Online görev serisi rehberimize devam, görev rehberi serimize devam edeceğiz. En son Death Knight görevimiz var, Rotten Eye görevimiz, Ork Tasma görevimiz var da. Bir gidelim Town'a. Şu envanteri bir boşaltayım ben. İyi, bugün savaş yok da internetim yine çöp. Tabi. Şuna satalım işte ya. Seltem diyemedik mi? Bu bir son biraz ilerideki görevler lazım olacak. Şu 40K'dan ver. Spell of Life ver. Elmalar. Dursun mu elmalar ya? Bu ne? Emel'inin yüzüğü, bunları da at çöpe. Görevleri versek mi hemen? Verebiliriz aslında ya. Sabertooth. Skeleton Warrior. Skeleton Knight. Yeni görevimizi de alalım. Diyecektim, yeni görev yokmuş herhalde. Al kardeşim. Şunu da al. Şu yeni görevi de ver. Leia. Al şunu. Bu adam ne? Gel. Al. Bir SV için bu kadar peşimde dolaşmış manyak herif ya. Şu diğer Leia'nın bütün görevlerini alalım. Aska'da falan görev vardı. Önce bir şu elimizdekileri bir bitirelim diyeceğim.
Light Feet'i al şuraya. Swift ver. F3'e. Tamam. Assassinate'de yeni bir şey gelmemiştir zaten. Stat vermeye gerek yok şu anda. Şimdi şu mezarlık görevlerine gidelim. Seviyeyi bir silsene ya. Seviyeyi sil. Allah Allah. Seviyeyi silemiyorum. Heh, sildi. Oo, internet aşırı çöp. Hemen Light Feet'imizi basıp gidelim. Hatta Light Feet'i biz şu koştuğumuz süre boyunca sağ kliğe alalım. Rotten Eye'dan başlayalım. Out of Darkness batalyon görevi, onu da yapmış oluruz. 15 tane de Rotten Eyes kesme görevimiz vardı. O görev de hallolmuş olur. 3 görev kafadan gitti. Bir de batalyon keseceğiz Out of Darkness için. Onun da görevi var. 4 görev kafadan gitti. 2 görev de yaparız. Olur biter. Bas. 2 dakika vurmazsanız. Hı. Ver şu şeyi. Batalyon görevini. Tamam. Bir wolf. Bir de şey basalım. Şunu da sağ kliğe alalım hemen. Şimdi Rotten Eyes keselim. 2 tane gözümüz var zaten. Bir tane daha çıkarsak yeter. Sen Undying. Rotten Eyes gel. Hop, üçüncü gözde çıktı zaten. Batalyonlar sonra. Şimdi Rotten Eyes sadece kesmesi kaldı. Ha, sizde Rotten Eyes hiç yoksa benim gibi şu item Rotten Eye iteminden 3 tane toplamanız gerekiyor. Bu Rotten Eye'lardan çıkıyor. Zorlayacaksınız. Yani benim gibi şeyden Moradon'dan düşürmüş değilseniz, yani Moradon'dan düşürmediyseniz burada 3 tane çıkartmak zorundasınız. Rotten Eyes, Rotten Eyes, aha.
Düşsene lan. Undying kovalama. Kovalama lan. Sen nesin hocam? Undying. Burada bir adam daha var. Ne bu? Decade, Decade, Undying. Rotten Ice. Bir Rotten Ice daha kestik. 7 oldu. Bir göz daha çıktı fazladan. Yan çar falan açarsam onu atarım bankadan. Oy. Undying, Rotten Ice bir tane daha. 8. Local igen 5K mıydı? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Sen Decade zombisin. Sen Rotten Ice'ın gel. 9. Başka? Buralarda Rotten Ice. Aha gördüm. 10. Son 5 tane Undying bir siktir git ya. Gel. Lan versene paramı. Heh, internetine başladı cozutmaya. Bir help pot basalım da ne olur ne olmaz. Şurada bir tane daha varmış, onu da keselim. <clears throat> Son iki tane kaldı. Biri burada. Bu arada Wolf'ümüz bitmiş. Son bir tane içinde Wolf bastık ama. Batalyon, Decade, Gate, Decade, Decade. Amına koyayım. Şu mu Rotten Ice? Bu da Undying. Hiç mi yok lan Rotten Ice? Sen Batalyonsun. Şudur o zaman. Undying. Allah Allah. Sen nesin? Ah be. Rotten Ice. Elder Master. Evet, Rotten Ice görevimiz bitti. Şimdi Oath of Darkness çıkartmamız lazım batalyonlardan. Batalyonlar nerede? Onlar da buralarda bir yerdeydi. Gördüğümüzü keseceğiz işte. Bu da Rotten Ice anasını satayım. Bu da Rotten Ice. Rotten Ice. Batalyon. Heh. Aa, skill sekti.
Niye ölmedi lan bu? Bayağı zor oluyor bunlar da. Düş. Artık ha. Bir bok da çıkmadı amına koyayım. 2. 20 tane keseceğiz bir de. Ebenin amı. 2 taneyi keserken götümüz çıkıyor lan zaten. Ne 20 tanesi amına koyayım. Vursana ha. Wolf'imizi de basalım da. Elma çıktı ya. Taşşak geçiyor resmen oyun. Batalyon yok. Undying var. Oath of Darkness oyunda en zor çıkan itemlerden birisi. Görev itemi olarak. Kolay düşmüyor yani. Bayağı nadir düşen bir item. Hani bunu pazarda bulursanız alın diyeceğim de. Trade sınırı 60'a çekildiği için artık onu pazara gidip de alamazsınız görev yapmak için. Düş. Ha. Çıkmadı ki itemin neye benzediğini göstereyim. Hani şunu toplayacaksınız, bunu toplayacaksınız diye. Mana potulu basalım. Heh, çıktı işte. Şu itemden toplayacaksınız. Oath of Darkness. Bu item. Toplayacağınız item. Bundan 3 tane çıkartmanız lazım. Kaç tane batalyon kestik biz? 3. sayfada mıydı? 4. 7 tane kesmişiz. 7 tane de bir tane çıktı bize. Bakalım. Size herhalde daha kolay da çıkabilir. Muslera bir siktir git. Onu çalarsan seni yaşatmam oğlum. Amına kodumun çocuğu.
Orospunun evladı ya. Neyse yine kutusu bize çıktı iyi de. Şeyi çaldı. Kesme görevinden çaldı. Ya Rotten Ice siktir git. İki vursam öleceksin amına koyayım. Şu Wolf'ü bas. Yattı mı lan bu salak? Ha yok. Zombiymiş yerde atan. Ben de bu salak yattı zannettim. 9. Hop ikincisi çıktı. Priest Bone Crusher artı 2. Güzel. 10. 10 tane kaldı. Şeyden de bir tane kaldı itemden Oath of Darkness'tan. Batalyon göremiyorum. Rotten Ice. Bu ne? Rotten Ice. Rotten Ice. Batalyon. Şu. Gel lan. Heh. 11. Hop üçüncüsü de çıktı. Haydi. Çok iyi be. İyi işte. Videoyu kesmek zorunda kalmayacağım hani onu çıkartmak için. Sonradan direkt bunların kesme görevini bitirip götürüp vereceğim. Rotten Ice, Decayed, Undying. Batalyon gel. Bu arada şimdi fark ettim. Ben bayağı sessiz konuşuyorum galiba. Hani sesim geliyordur umarım size. Bayağı sessiz konuşuyor olabilirim şu anda. Onun için kusura bakmayın bir bok anlamazsanız. Tamam artık bu sayfayı 4'e çekebilirim. 5, 4 dedik, 3'e çekmişiz anasını satayım. 8 tane daha batalyon kesmemiz lazım. Ki 14 dakika olmuş zaten. Ve daha biz 2 görev yaptık. Gerçi 4 görev oluyor. SV bitti. Hemen biz Wolf artı SV'mizi basalım. Undying geç onu. Yok mu lan batalyon hiç? Şurada. Rotten Ice, Rotten Ice. Şudur o zaman batalyon. Aynen.
Oyunun sesi cortluyor şu anda galiba. Müzik falan gidiyor. Sanırım DC yiyeceğiz. Ama DC yiyecek olsak şu yaratığa vurduklarım gözükmezdi. Üstüne yerinden hareket bile etmezdi o yaratık yani. Müzik düzeldi, tamam. 5 tane kaldı. 2 tane falan dışarıda çıkıyor olması lazım. Onları bir keselim. İçeriye girip 3 taneyi de keselim. Bu da mı batalyon? Aa, çok iyi o zaman. 3 tane dışarıda çıkıyormuş. İçeriye gireriz, 2 taneyi de oradan keseriz. Vursana lan. Burama da 2 saat. Deli etti beni. 17. O taraftan yan çar için alayım bari. Yapacak bir şey yok. Hop şurada bir tane daha. Arkadakiler çıktı mı? Çıkmamış. Tamam, içeriye girelim. O esnada Wolf'ümüzü basalım. Derken çıktı bir tanesi. Tamam. 19. Kaç tane çıkarttık lan? 5. Çok iyi. Teknik olarak 4 tane görev yaptım şu anda. Ve daha 18 dakika olmuş. 2 görev daha yaparız. Şunları bir verelim hazır şuraya yakınken.
Ton atalım. Diğer ikisini de verelim. Elimizde kalanlar şeye atalım. Roger çitin bir dursun şimdilik. Royal Knight'ları diziyoruz. Ondan sonra çitin diyeceğiz. Bankaya bir atalım. Fazlalıkları. Oath of Darkness'ı at. Rotten Ice'ı at. Priest Chain'i at. Local Diamond satarız. Familiar Salmon at. Animal Blood'ı at. Silver Hair. Silver Hair atmayalım. Şimdilik elmaları at. Elmalık bir şeyimiz kalmadı. Made of Blood'dan dursun. Gel bakalım. Tallus. Şunu bir al. Şunları bir al. Tam bu kadar. Yani şunları ne satabiliyoruz ne kullanabiliyoruz da. Onlardan da kurtulmanın şöyle bir yolu var. F4 dersiniz. Böyle basarak sonra da silersiniz. Bunları da niye böyle hunharca boş yere kullanıyorum onu da söyleyeyim hemen. Envanterde çok yer kaplıyorlar ve benim hiçbir işime yaramayacaklar. Yeni görevler falan gelmişti. Ben şu anda elimdekileri bitirmeye çalışıyorum. Death Knight var. Apeler dursun. Silver Feather bir dursun. Death Knight'a gidelim o zaman. Death Knight'tan iki görev değil yalnız. Bayağı bir görev çıkartıyoruz. Şu birincisi. Şu ikincisi. Şu da 3 görev birden de Death Knight'tan kurtarıyorum.
Zaten 22 dakika olmuş. Büyük ihtimalle 25-30 dakikaya. 30 dakika falan bulur bu video. 30 dakika görev yapmış oluruz işte ondan sonra. Ben One Piece videosuna geçerim. Onu çekerim. Bu videoyu da cumartesi günü izlersiniz çünkü biraz video programım sapıttı. Bir gün sonrasından atıyorum videoları ama attığım günün videolarını da çekip atıyorum. O yüzden çok sıkıntı olmuyor. Burada birisi bir şey kesiyor ama. Ha, onların kılığına girmiş, tamam. Orada 45 level olduk. Yeni skill gelmiş olması lazım. 27 safety gelmedi. Assassinate'e gelmiş olması. Stealth. Heh be, aradığım buydu benim işte. 2'ye mi koysak onu? 3'e atacağız onu da. Stealth. Şimdi Death Knight kesmeye başlayalım o zaman. Wolf'ümüze basın. Şu slotu toplayalım. Küçükleri vurursanız en büyükleri çıkar. Death Knight King denilen. O yüzden yani bir tane küçüğe vurun yeter. Bir tanesini kestin mi yeter zaten o Death Knight kralının. Çünkü görevi var zaten Leia'dan aldınız. Onun dışında fazla vurmamaya çalışın küçüklere. Oğlum ben niye skill vuramıyorlar? Niye şu üçüncü skill vurmuyor? Chaina'dan mesaj gelmiş. Bana ne amına koyayım. Oo, yanlışlıkla şey aldım. Sağ kliği şuna koymayı unuttum. Koysana ya. Heh. Şey görevleri geldi. Goblin görevleri geldi. Cursed Bone şimdilik lazım değil be. Şimdilik envanteri doldurmaya gerek yok. Mana potumuzu da basalım. Upgrade scroll satarız.
Vur. Ha. 7 tane de buradan kestik. Düş. Şu küçüğü bir tanesini keselim ya. Şu kraldan çıksın, sonra da kralı keselim. O görevi de halletmiş olalım hem de 2 dakikada. Düş. Sandığı boş çıkıyor zaten. Küçüklerin. Zorlamanıza gerek yok yani sandığını. First Ground'dan onun görevini yaptık zaten, gerek yok ona. 11 kaldı, 9 tane işte. Paramı ver. Heh. O küçük oru boş ver. Şu büyüklere. Wolf'ümüz bitmiş. Burada 15 diyor, burada 14 gösteriyor. Nasıl oluyor? Diğer görev kralı da mı saydı acaba? <clears throat> Ah boğazım. Boğazım çok kurudu ya. Sanırım diğer görev kestiğimiz kralı da saydığı için bu bir tane fazla gösteriyor. Neyse 21 tane keseriz, bir şey olmaz. Düş.
Gel. Torunumuzu dağıtalım. Bir tanesi Leia'nın görevi zaten. Hatta iki tanesi Leia'nın göreviymiş. Çok iyi. Diğeri şeyin görevi şunun. 46, 28. Royal Knight'ı çekelim üstümüze. Royal Guardsman'ları da satalım. 30k verdi anasını satayım. Tam şunu şöyle çekelim. Çitinleri kasacağız. Bölümü de burada bitirelim. Tam 28 dakika falan. 28-29 dakika. Şu anda. Evet gençler, Knight Online Görev Rehberi serisinin bu haftaki bölümünden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı likelamayı, beğenmiyorsanız da dislikelamayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.